Merhaba arkadaşlar. Karşınızda hareket dolu bir video olacağını umuyorum. Normal bir savaşta değiliz gerçi ama bir arkadaşla Custom Battles yapıyoruz. Hem trackid'yi canlı canlı iş başında göreceksiniz. Hem de simülasyon modu. Simülasyon moduna yeni başlayan arkadaşların bazı sorularına da cevap vermeyi umuyorum. Evet, dumanımızı açtık. Normalde tabii dumanı açmayız ama şimdi iki kişiyiz sadece karşılıklı. Botlar falan da yok. Dolayısıyla kendimiz arayıp durmayalım diye böyle bir önlemi aldık. Ama normalde tabii sizin tutup da normal savaş zamanında duman açarsanız duman <laughs> olursunuz. Öyle diyeyim. Ki burada da zaten nereden geliyor, nereye gidiyor çok belli olmuyor. Ups. Evet, arkadaşın elinde bumerang var. Evet. Önümüze aldık ama tabii o hızlı bir uçak. Ve çok da iyi dönebilen bir uçak. Çok hafif bize sanki isabet ettirdi gibi geldi. Evet. İngilizlerin elindeki bu bumerang uçağı gerçekten tehlikeli bir uçak. Onu söylemek zorundayım. Ama tabii Çayka'nın dönme yeteneği de bunu affettirmiyor değil. Evet, daha elimizden kaçıyor tabii.
Kafayı yanlış yere çevirince tabii hoş olmadı. Sonra biraz soğutmamız lazım. Görüyorsunuz bumerang hem iyi dönebilen bir uçak hem de bizden hızlı bir uçak. Gördüğünüz gibi döndü bile. Geldi bul bakalım şimdi. Acaba o izin başı nerede, sonu nerede? Tamam, iyi dönüyoruz ama o da iyi dönüyor. Evet, Mehmet'i kaybettik. <laughs> Kendi izimizden başka bir şey görmüyoruz şu anda. Kendi kuyruğunu yakalamaya çalışan kedi gibi olduk. Görüyorsunuz, trackid'iniz olsa bile bir yere kadar. Eğer arkadaşımız Mehmet dumanını kapamadıysa, ki kapamamış burada. Evet. Yani o da bizden geri kalır bir tarafı yok dönüşlerde. Neyse, bu sefer başardık avlamayı. Bir anlık hata görüyorsunuz yetiyor böyle şeyler için. Bu arada Mehmet, yani rakip arkadaş, joystick kullanmaya bir süre önce başladı. Kendisiyle böyle zaman zaman custom battle'larda karşılıklı talim yapıyoruz. Kendisini gerçekten bu zaman diliminde çok iyi yetiştirdi.
Bir de şu var, genel olarak konuşuyorum. Herkesin stiline çok uyan bir uçak oluyor. O uçağı bulmak lazım. Mesela ben Çayka'yı ve Japonlardaki 43 3 Otsu vardır. Onu çok severim. O uçaklar olduğu zaman sanki elimin bir parçası imiş gibi hissetmeye başlıyorum. Çok daha büyük bir zevk veriyor bu uçaklarla maç yapmak. Mesela Mehmet de kendisine bumerangı buldu. <laughs> Baş belası bumerang. Çayka ile bile görüyorsunuz, onunla zor baş ediyoruz. Ah, evet, Mehmet'i gördük. Mehmet bir kalisi dönüş yapıyor. Biz de bu arada motoru soğutalım. Evet. Görüyorsunuz, zoom yapmıyorum. Bulutlarda minnacık siyah bir kara nokta gibi görüyorum onu. Şimdi bulutlardan çıkacak. Yine siyah bir nokta gibi görüyorum. Böyle zoom yapmayın çünkü bu size onun uzaklığı hakkında çok önemli bilgi veriyor. Eğer zoom yaparsanız gerçek uzaklığı anlayamayıp ateş etmeye başlıyorsunuz boşluğa. Bu sim modunda yeni başlayan arkadaşlar için bir tüyo olsun. Şimdi üzerimize doğru geliyor. Şöyle bir manevrayla atışından kurtulduk. Şimdi onu arkasına geçmemiz lazım. Tabi dikkat ettiysen döndü bile. Hop. Nerede acaba şimdi? Geldi bul bakalım Mehmet. Oo, gözümüz karardı. Hatta hafifçe kontrolü bile kaybettik. Mehmet dalışa geçti. Biz de arkasından dalışa geçiyoruz. Bumerangın arkasına çaykamızla geçebiliyoruz. Ama ve lakin bumerang da istediği zaman dönerek pozisyon üstünlüğünü elimizden alabiliyor. Bu arada mermimiz bitmiş. Harika. Şimdi işin yoksa 30 saniye mermi yüklenmesini bekle. Neyse, mermimiz geldi.
Evet. Barrel roll'lar yaparak kaçıyor bizden. Mehmet çok ayıp ama dumanını kapattı. <laughs> İşi biliyor Mehmet. <laughs> Ha, açmış pardon. Ya da dumanını kapamamış ama o kadar alçaktan uçuyor ki duman bir işe yaramıyor. Hoppa, tepemizden geçti gitti. Neyse, motor şimdilik dayanıyor. Bu kötü bir... Oh, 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 oh. Sim modunda karşınızdaki rakip sizden ne kadar uzakta görme şansınız olmuyor. Evet. O benden şu anda çok uzakta aslında. Evet, dönünce denk getiremedik. Mehmet neredesin? Heh, buradasın. Biraz motoru soğutalım bakalım. Arada sırada motora nefes aldırmak lazım. Heh, 30 saniye. Öyle bir anda. Evet. Mehmet'in manevrasını bozmak için anında cevap vermedim. Eğer kalksaydım o da beni vuracak hale gelecekti. Böylece tepemden geçip gitti. Ve biz tekrar onun arkasına düştük. De nerede Mehmet? Ha, orada. Soğu motor, soğu.
Evet, yine aynısını yapıyor. Vurduk herhalde. Dumanlar gördüm ama. Acaba bu duman hangisi? Yine kuyruğunu yakalayan kediye döndük. Neredesin Mehmet? En kötü şey rakibinizi gözden kaybetmek ve nerede olduğunu bilmemek. Özellikle arkanızda bir dumanınız varsa. Evet, açıkçası midem bulandı ve başım dönmekten. <laughs> Mehmet yok oldu. En iyisi... Aa, vurmuşum, evet. Hissetmiştim onu vurduğumu. Demek kurtulamadı. Ölümcül vuruş değildi ilk anda ama ciddi anlamda demek ki yaralanmasına neden olduk. Kurtaramadı. Biz de bu arada hem motoru soğutalım hem de yükselelim. Görebildiğim kadarıyla 2-0 öndeyiz şu anda. Arkamızı kollamakta tabii fayda var. Görüyorsunuz uçağın arkasını güzel görüyoruz. Bu arada siz kamerada benim baş hareketlerimi de izleme şansına sahip oluyorsunuz. Bazı arkadaşlar Tracker ID'nin nasıl çalıştığını merak ediyordu. Onların baş hareketlerimin nelere neden olduğunu bu video çok güzel gösteriyor olmalı. Tabii biz bu arada Mehmet'i yine göremiyoruz. Ama Mehmet oyunda olmak zorunda.
Zira olmasa görüyorsunuz kırmızı çubuk iyice ufalmakla birlikte şu anda hala yerinde sayıyor. Biz de bir barrel roll yapalım bari bu arada. Bakalım barrel roll'umuz nasıl olmuş. Evet. Mehmet arıyoruz. Bu arada irtifa kazanıyoruz. Savaş mahallinden de uzaklaşmamaya çalışıyorum. Böyle bir etrafı kolaçan edelim. Rakibinizi bulmanın çeşitli yolları var tabi. Birincisi şu anda onun dumanını görebiliriz. Bir diğeri göremeyiz ama sesini burnumuzun dibine gelir, bir kilometre ekranımıza gelir. Sesini duyabiliriz. Ama bazen sesini duymak çok geç kalmış olmayı gerektiriyor. Adam burnunuzun dibine gelip sizi tak diye vuruyor. Dolayısıyla sese her zaman dikkat edin ama sese gerek kalmadan görebilirseniz büyük avantaj yakalamış olursunuz. Bu arada Mehmet bumerang'dan <laughs> vazgeçti. Farklı bir uçak almış ama ne hikmetse uçakla düştü. Büyük bir ihtimalle kontrol dosyasını değiştirmedi ya da kendisi o Spitfire'a mevcut kontrol dosyasıyla uyum sağlayamadı. Evet, maç bizim 2-0 üstünlüğümüze sona erdi. Umarım hoşunuza gitmiştir.